Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ ve terör güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Türkiye ile Suriye arasında yaşanan gelişmeleri ve olası Cumhurbaşkanı Erdoğan-Esed görüşmesini Haber yedi'ye değerlendirdi. Türkiye ile Suriye arasında on iki yıl sonra yeni gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve M İ T Başkanı Hakan Fidan, Rusya'da Suriyeli mevkidaşlarıyla görüştü. Yıllar sonra yaşanan bu gelişmenin ardından, bu kez mesaj Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye, Rusya ve Suriye Dışişleri Bakanlarının bir araya geleceğini ve sonrasında kendisinin de Beşar Esed ile bir görüşme yapabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması sonrası Haber yedi Türkiye ile Suriye arasındaki yakınlaşmayı ve bu yakınlaşmayla birlikte Suriye'deki terör örgütlerine yönelik olası gelişmeleri uzmanlarına sordu. Konuya ilişkin emekli istihbarat albay ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ ve terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin sınırlarından terör örgütünü kaldırmaya kararlı olduğunu ifade eden Coşkun Başbuğ, Irak tarafında çok mesafe kat edildiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye ile olası görüşmeye bugüne kadar hiç kapıyı kapatmadığını ifade eden Başbuğ, fakat dışarıdan kurcalayan karıştıran aktör çok. Amerika, İran ve diğer Avrupa'daki işte Fransa'da gibi devletler ne yapar? Onu iyi kollamak lazım. Amerika zaten başladı. Şeytanlığa rejime baskı yapıyor, işte biz Esed'in eski gücüne getirilecek hiçbir görüşmeye taraftar değiliz diye de bir başlık açıyor. Dolaylı olarak yani Türkiye'yi Suriye'ye yakınlaşmasına karşıyım demek istiyor. Bu doğal çünkü eğer biz orada zaten bir işbirliğini başarırsak bu Amerika'nın bölgede sonu demek, dedi. Başbuğ, Amerika Birleşik Devletleri'nin Deyrizor bölgesinde petrol kuyularına çöktüğünü ifade ederek, biz geçen hava harekatı yaptığımızda hedeflerden biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K, Y P G eliyle çöktüğü petrol kuyularıydı. Biz o para kaynağını kurtulalım diye harekatı yaptık. Şimdi rejim kendi malına kavuşmak istiyorsa, kendi toprağında hakim güç olmak istiyorsa Türkiye ile işbirliğinden başka şansı yok, diye konuştu. Coşkun Başbuğ, terör örgütünün bölgeden temizlenmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin de çıkmak zorunda kalacağını belirterek, gerekçesi kaldı mı? Tezgah neye kurulu? DAEŞ'la mücadeleye. Orada da ortada hiçbir terör örgütü kalmadı. Sen neyle, kiminle neyin mücadelesini vereceksin?
Dolayısıyla boşa çıkmış oluyorlar. O zaman Amerika boşa çıkacak. Boşa düşeceği için de bu süreci durdurmak için her yolu deniyor. Ama Allah'a şükür, şu an sahada olaylar da bizim lehimize gelişiyor. Amerika buradan bana göre bir kazanım elde edemez. Dolayısıyla Amerika için geri sayım başladı. Sadece Suriye'de değil, bütün Orta Doğu'da başladı, diye ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.